Günaydın.
Günaydın Ahmet Bey.
Kerem kalktı mı Nurgül?
Çıktı efendim. Afiyet olsun.
Peki.
Cenaze bugün. Ben mecburen gideceğim. Sen de gelirsin herhalde.
Hayır, gelmeyeceğim Sevim.
Neden? Yakın değil miydiniz? Umarım bu konu burada kapanmıştır Ahmet. Ve bir daha da asla açılmaz. Sorup duruyorum, hiçbir şey söylemiyorsun. Eğer bunun altından bir şey çıkarsa... Birlikte ne yaptınız bilmiyorum. Ama eğer çıkarsa seni asla affetmem.
Sen kendine fazla güvenmiyor musun? Bu adam konuşursa başıma neler gelir diye hiç endişe etmiyor musun? Ben senin yerinde olsam çok endişe ederdim doğrusu.
Sen beni uyaramazsın. Ben seni uyarırım. Bu da sana ilk ve son uyarım. Sakın bir daha altında kalacağın şeyler söyleme.
Beni hafife alıyorsunuz Ahmet Bey. Kendimi güvenceye almadan konuştuğumu gördünüz mü hiç?
Nurgül.
Buyurun Ahmet Bey.
Arabamı hazırlasınlar.
Peki efendim.
Gel.
Ahmet Bey, günaydın. Nasılsınız efendim?
Sağ ol.
Yardımcı olabileceğim bir konu var mı?
Yok. Çıkabilirsin.
Nasıl isterseniz.
Bir bakar mısın?
Damla efendim, ismim.
Damla, şu bizim turizm şirketinin raporları nerede?
Hangi raporlar efendim?
Cem'in son çalıştıkları.
Polisler incelemeye götürmüştü ama hepsinin kopyası var elimizde.
Tamam. Onları bana getir.
Tabii efendim.
Kendinden başka kimseyi sevmeyen bir adamdan başka bir şey beklenmezdi zaten.
Özür dilerim Ahmet Bey, bir şey mi dediniz?
Sana söylemedim.
Bu geçen ayki raporlar.
Affedersiniz. Bu ayki raporları getiriyorum hemen.
Damla, sana bir şey soracağım ama aramızda kalacak.
Efendim? Tabii efendim.
Cem Bey'in görüşmelerini kaydetmek gibi bir huyu var mıydı?
Nasıl anladınız?
Çıkabilirsin Damla. Gerisini ben hallederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.